Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle RAID 50 yapısını yapacağım. RAID 50 yapımız şu şekilde. 6 tane disk oluşturuyoruz. Bunları üçerli gruplara ayırıyoruz arkadaşlar. Üçerli gruplarımız RAID 5 olarak yapıyoruz. Sonrasında New Strip Volume olarak bunları birleştiriyoruz RAID 0'da. Gelin beraber bir bu çalışmayı yapalım. Ben server olarak bir dosya açtım arkadaşlar. İçerisine de 6 tane disk oluşturdum. Gördüğünüz gibi bu şekilde arkadaşlar. Göz at diyorum. Disklerim burada oluşmuş. Yerel diskimin içinde, C klasörümde. Şimdi server'ıma girelim arkadaşlar. Şu an server'ımın içerisindeyim. Arkadaşlar, sizlere oluşturduğum diskleri göstereyim. Disk Manager'dan arkadaşlar oluşturduğum diskleri görüyorsunuz. Hepsini aktifleştirdim arkadaşlar. Şimdi server'ıma giriyorum. İşlemlerimi yapmaya başlıyorum. Server'a girdim arkadaşlar. Storage Pools diyorum. Bunun anlamı depolama havuzu arkadaşlar. Disklerim buraya gelmiş. Ben şimdi bunları yeni bir havuz oluşturuyorum. Bunları birleştiriyorum. Yani üçünü bir grup, üçünü bir grup halinde topluyorum. Bu birinci grubum olsun arkadaşlar. Burada 3 tanesini seçiyorum. Disk 1, disk 2, disk 3. Tamamdır arkadaşlar. İşlemlerimi sürdürüyorum. Birinci grubum geldi buraya arkadaşlar. Şimdi ikinci grubumu seçeceğim. Yine sağ tık New Storage Pool diyorum. Grup 2 diyorum arkadaşlar. Aynı işlemleri yapıyorum. İki grubum da geldi. Şimdi arkadaşlar bunları gruplarımı tekrar oluşturuyorum. Grup 1. Parity diyorum arkadaşlar. Eşlik sürücüsü demek. Birden fazla disk sürücüsünün tek bir sistem olarak hareket etmek üzere birbirine bağlandığı yedekli bağımsız diskler dizisinin bir parçası aslında. Parity ile devam ediyorum. Fixed diyorum. Maximum size diyorum burada arkadaşlar. Create diyorum. Aynı işlemi diğeri ikinci grubum için de yapıyorum arkadaşlar. Grup 2 diyorum. Maximum size diyorum.
Arkadaşlar, RAID yapıları diskler arasında veri kopyalama veya paylaşımı için birden fazla sabit diski kullanarak yapılan veri depolama tasarısıdır aslında. Şimdi gelelim, disklerim birleşmiş mi bir kontrol edelim Disk Manager'dan. Evet arkadaşlar, ikisi gelmiş. Şimdi ben bunları New Strip Volume ile ne yapıyordum? RAID 0 ile birleştiriyordum arkadaşlar. Disk 8 geldi buraya. Şurada gördüğünüz diskim, yani üçerli grupta birleştirdim diskim. İkisini next diyorum arkadaşlar. Bunu kendiniz seçebilirsiniz. Ben Z seçiyorum. Klasörümün adı. C klasörü gibi ben de Z klasörü oluşturuyorum. Buna da RAID 50 diyorum arkadaşlar. NTFS destekli. Finish diyorum arkadaşlar. Şimdi klasörüme bakıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, RAID 50 yapımızı oluşturmuş olduk. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.